Evet. Evet arkadaşlar, şu anda Danimarka'dayız. Danimarka'daki Holstein görüntüleri çekiyorum sizler için. Bunlar bu işletmenin sağılır durumdaki inekleri. Danimarka'nın en elit işletmelerinden bir tanesindeyiz şu anda. Genetik seviyesi oldukça yüksek. 1000 baş kapasiteli bir tesis burası. Hayvanlar burada 8 saat arayla günde 3 defa sağım yapılıyor. Kameralarda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama görüntüleri genetik bakımından etkileyici. Aldığım teknik bilgiye göre işletmenin şu anda süt ortalaması günlük sağılanların süt ortalaması 42 litre arkadaşlar. Maşallah. Şuna bir bakar mısınız? Dehşet bir güzelliğe sahip süt damarına bir bakın. Maşallah. Şöyle fırsatını yakalamışken sizler için görüntüler almaya çalışıyorum. Şahane hayvanlar arkadaşlar. Evet, bu hayvanları Türkiye'de Holstein ırkının gereksinimlerini bilen, Holstein ırkını beslemesini bilen, Holstein ırkının sağlıksal problemleriyle baş edebilecek, özellikle sağım hijyeni ve ayak tırnak hastalıklarıyla ilgili kendini geliştirmiş işletmelere buradan hayvan tedariği yapacağız. Bu işletmeden görmüş olduğunuz bu ineklerin kızlarından gebe düve olarak götüreceğiz inşallah.
Ülkemize böyle üstün genetiğe sahip hayvanları kazandırmak tek hedefim. Ama belirttiğim gibi bu hayvanları sadece Holstein'ı beslemesini bilen, Holstein'ın gereksinimlerini karşılayacak olan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Bu şekildeki işletmelere tavsiye ediyorum. Görüyorsunuz, hayvanların önünde sınırsız vaziyette kaba yem duruyor. Sılaj ağırlıklı, ot sılajı ağırlıklı, mısır sılajı ağırlıklı. Bakın. Bakın. Ağırlıklı kaba yemle besleniyorlar. Altlarını görüyorsunuz. Kauçuk yatak yok. Talaşla doldurulmuş işletmelerden. Konfor en üst seviyede. Hayvan refahı en üst seviyede. Ve korkuyorsunuz ya, Türkiye'de bu hayvanlar yaşar mı, olur mu? Efendime söyleyeyim, soğuğa dayanır mı? Bakın arkadaşlar, şu anda burada hava -5 derece. İşletmenin yan kanatları açık. İşletmenin kapısı açık. Bakın sağ tarafta, sol tarafta, her iki tarafta açık ve bu hayvanlar burada istirahat ediyorlar. Tabii ki neyin sayesinde, bakın üstünde bir tane tüy dahi yok hayvanın. Bakın bir tane tüy dahi yok. Çünkü önlerinde sınırsız kaba yemleri var ve ot sılajları grubu var. Yüksek protein var. Mısır sılajında nişasta oranı yüksek, kuru madde oranı yüksek. Bu sebeple hayvanların hem kondisyonları hem vücutları, cidegoları da oldukça yüksek. Hayvanların bütün ihtiyaçları karşılandığı için hayvanların bütün sağlık problemleri olmadığını zaten tüyünden gösteriyor hayvanlar. Pırıl pırıl hayvanlar. Tabii ki genetik olarak üstün genetiğe sahip oldukları için ayrıca arkadaşlar Avrupa ülkelerinde diğer ülkelerle mukayese ettiğimizde Danimarka'nın fiyatı diğer ülkelerden bir tık daha üstte.
Bir de kilometre farkı var arkadaşlar. Burası Avrupa'nın en uç noktası. Buradan ben az önce navigasyonu açıp bu çiftlikten bizim çiftliğimize baktığımda 3250 kilometre yol var. Buradan bizim İzmir'deki Ege Genetik Damızlık Düve Yetiştirme Merkezimize 3250 kilometre yol var. Bu da ne demek oluyor? Hayvanın fiyatına nakliye fiyatı da her zaman için eklendiği için nakliyeden kaynaklı da fiyat artışı oluyor. Örnek veriyorum. Nasıl örnek vereyim size? Almanya'nın Türkiye'ye yakın bölgesinden hayvan getirdiğimizde ya da Çekya'dan hayvan getirdiğimizde 1.5 puansa bir hayvanın fiyatı, Danimarka'dan getirdiğimizde arkadaşlar 1.8 puana çıkıyor. Bunu etkileyen şey, yani bu ne demek? %20, %30 oranında bu ülkenin hayvanı diğer Avrupa ülkelerine nazaran daha pahalı demek. Bunu tetikleyen şey bir genetik farkı, iki nakliye farkı arkadaşlar. Bakın burada da işletmenin gebe düveleri var. Buraya kuruya doğumhaneye alınmışlar ya da özel bir bölmeye ayrılmışlar. Gene gördüğünüz gibi altında saman basılı hayvanlar burada. Önlerinde sağılanlardan ayrı olarak bunlar da kısır gebe düve rasyonu yapılmış. Maşallah maşallah. Cidegolar çok etkileyici arkadaşlar. Cidegolar çok etkileyici. Mesela şunlar düve ama maşallah bizim ülkemizdeki ineklerimiz kadar var. Evet. Böylece çiftliği de size ahırın bir tanesini gezdirmiş oldum.
Holstein beslemede arkadaşlar en çok dikkat etmeniz gereken ayak tırnak hastalıkları. Efendime söyleyeyim, mastitise karşı hassas oluşundan ötürü sağım hijyenine çok dikkat etmeniz, koruyucu aşılarınızı disiplinli bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Hayvanın yüksek süt verimliliğine sahip olduğu için hayvanın proteini yüksek olan çok kaliteli kaba yemlerle beslenmesi gerekiyor. Ve eğer böyle bir üstün genetik sahibi olacaksanız mutlak suretle de tavsiyem 8 saat arayla 3 defa sağım yapmanız arkadaşlar. 8 saat arayla 24 saat içerisinde 8 saat arayla sağım yapamayacaksanız bu ırkı tercih etmenize hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü bu ırktan Avrupa'daki Holstein'lardan bir laktasyon döneminde 14-15 tonlara çıkmanız çok çok rahat. Ama ne zaman rahat? Dediğim gibi günde 3 sağım yaparak bu 14-15 tonu da hayvanlar size ilk laktasyonunda vermezler arkadaşlar. İlk düveliğinden ineğe geçiş yaptığında ilk laktasyonunda hayvanlar size 9 tonla 11 ton arası süt verirler. 305 günlük sağım döneminde. İkinci laktasyonlarında %20 arttırarak 9 ton veren 11 tona çıkar, 11 ton veren 13 tona çıkar. Üçüncü laktasyonunda gene %20 arttırarak 11 ton veren 13'lere, 13 ton veren 15'lere kadar çıkabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir kaba yem ihtiyaçları, doğru kaba yem ihtiyaçları çok iyi karşılanacak. Sağlıklarına çok özen gösterilecek. Hayvanın koruyucu aşıları disiplinli bir şekilde yapılacak. Hayvan refahına çok önem verilecek ve 8 saat arayla da 3 defa sağım yapılacak arkadaşlar. Evet, ekibe yetişmem lazım. Video kapatıyorum. Avrupa'dan damızlık gebe düve seçimlerimiz devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.